Böyle biraz elverişli ve az kullanmaya çalışıyorum. Kısa bir konuşma yapacağım. Hep beraberiz, çalışıyoruz. Sona yaklaştık, az kaldı gerçekten. Ne kadar kaldı bugün? 19 gün mü kaldı? Yani 19 günümüz kaldı. Ama şunu söyleyeyim, Türkiye'nin hemen hemen her yerinden, her ilinden iyi haberler geliyor. Yapılan anketler yavaş yavaş elimize geliyor, tarafımıza ulaşıyor. Tekirdağ'da da çok şükür gayet güzel öndeyiz. Onu söyleyeyim öncelikle. Onun müjdesini vereyim size. Çoğu yerde iyiyiz. Saray'da da iyi olduğumuzu görüyorum. Tam özel anketini bilmiyorum. En son herhalde şu an bir çalışma yapılıyor. İnşallah orada da zaten farkla alacağımızdan hiçbir şüphem yok. Özgen Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. 5 yıl boyunca bize olan hizmeti, desteği, gücümüze güç kattı. Allah razı olsun. Bundan sonraki siyasi hayatımıza başarılar diliyorum. Yolu açık olsun. Yani bitmiyor siyaset.
Milletvekili aday aday olacağız zaten.
Siyaset evet, ben hedef konulmuş. Siyasette Allah bir kapı kapatır, bir pencere açar.
Söylemeyeyim dedim Sema Hanım'ın yanında ama.
<laughs> Neyse, ayrı ilçelerdensiniz, sıkıntı yok.
Maliyeden. Yani muhasebeye söyleyeyim, muhasebecimiz yollar size.
Bu anlamda rekabet güzel, insanı diri tutuyor, değil mi? Hani her zaman çalışma azmini veriyor.
He, maliyeden yollarlar onu. Maliye.
Bu anlamda biz rekabete alışık bir partiyiz bundan.
Evet, tamamdır, sağ olun.
Hiçbir zaman gocunmuyoruz. Yeter ki siyasi olgunluk ve demokratik bir yarış çerçevesinde olsun her şey. Ama iyi gidiyoruz, onu söyleyeyim. Bunu rehavete kapılmak için söylemiyorum. Rehavet edecek durumumuz yok. Bizim hedefimiz neydi? 12'de 12 yapmaktı. Bir bu. İki, yetmez dedik. Yani 12'de 12'de yetmez. Her ilçemizde oylarımızı da arttırmamız lazım. Sadece kazanmak bizim için başarı değil. Oylarımızı da arttırmak zorundayız. Dolayısıyla saray olarak sizler büyükşehir noktasında olsun, genel siyasetimizde olsun, oyumuzu ne kadar arttırırsanız, ne kadar büyük katkıyla Tekirdağ'ımıza katkı sunarsanız biz bundan mutlu oluruz. Şunu söyleyeyim, ben Büyükşehir Belediye Başkanı inşallah olacağım 1 Nisan'da. Hiç şüphem yok. Sizlere çok inanıyorum. Saraya çok güveniyorum. Tekirdağ'ımızın 11 ilçesine, Tekirdağlı hemşehrilerime çok güveniyorum. Bunda hiçbir şüphemiz yok. Şunu söyleyeyim. Abdül kardeşimin de olacağından hiçbir endişem yok. Hani kendimden olsa Abdül'den oldu. Dolayısıyla ondan da hiçbir şüphem yok.
Yok, ikimizden de olmasın.
Ondan da hiçbir şüphem yok. Ben Saray'ı çok iyi biliyorum. Saray'ın her mahallesini çok iyi biliyorum. Köylerimizi çok iyi biliyorum. Sizleri çok iyi tanıyorum. Saray'ın sorunlarını çok iyi biliyorum. Dolayısıyla aslında çok şanslı Saray. Niye şanslı? Hem Saray'ı çok iyi tanıyan, hem geçmişten deneyimleriyle Abdül Başkanımızın yanında olacak. Daha öncesindeki başkanlarımız da dahil. Sizler varsınız, abileri var, kardeşleri var, yoldaşları var. Dolayısıyla sarayı çok seven bir belediye başkanımız olacak. Tıpkı önceki belediye başkanlarımız gibi. Ama bir diğer şansınız da sarayı çok iyi tanıyan, çok seven, saraya ayrı bir kıymet, önem veren bir de Büyükşehir Belediye Başkanımız olacak. İnşallah. O anlamda da sarayı bu dönemde inşallah ayağa kaldıracağımız bir adım değil, koşar adım inşallah hak ettiği gerçekten halkın sarayı olarak daha güzel, daha yaşanabilir bir saray yapacağımız dönem olacak. Projelerini açıkladı. Ben de daha önce açıkladım. Proje lansmanında olamadık.
Görüştüm.
Çünkü maalesef daha öncesinden bir şeyimiz var.
Selamlarınızı ilettik.
Bir koordinasyonsuzluk var. Daha önceden ulaşılmadığı için biz de program yapmıştık ve genel başkan yardımcımız gelmişti. Dolayısıyla hani bir de o kadar hassas bir dönem ki hani ufacık bir programı, ufacık bir randevuyu iptal ettiğinizde hani çok gerçekten ters. Biz daha önceki bu programlarda da 2 defa ertelemiştik. Hem bizle alakalı genel başkanımız geleceği için lansmandan dolayı bir erteleme olmuştu. Ondan sonraki süreçte gene yapamadık. Yani burada olmak çok isterdik, olamadık. Daha önceki lansmanlar da maalesef çakıştı. İşte Şarköy'de olabildik. İnşallah bundan sonraki süreçte bu işbirliğimizi, koordinasyonumuzu arttıracağız. Çünkü çok planlı gitmek zorundayız. Plansız gittiğimizde gerçekten hem eksik kalıyoruz, daha güçsüz oluyoruz, hem de bir koordinasyonsuzluk oluyor. Bu süreçten sonra da inşallah hem 11 ilçe belediye başkanımızla, hem tüm kurumlarla, hem sivil toplum kuruluşlarıyla, hem örgütlerimizle işbirliğimizi, koordinasyonumuzu arttırarak ki çok kıymet veriyorum. Gücün özü birlikten doğuyor. Nerede birlik, orada güç oluyor. Dolayısıyla hem gücümüzü hem koordinasyonumuzu birleştireceğiz ve planlarımızı yaparak planlı koordinasyonlu bir şekilde inşallah Tekirdağ'ımızı hak ettiği yere taşıyacağız. Tekirdağ'ımızın sorunlarını biliyoruz, sıkıntılarını biliyoruz. Çözümü de biliyoruz çok şükür. O kadar siyasi tecrübemiz var, bölgemizi çok iyi tanıyoruz. Bu anlamda bu dönemde inşallah Tekirdağ'ımızda yeniden 12'de 12 yapacağız. Saraydan hiç bir endişemiz yok. Oyumuzu arttıracağımız, üzerine koyacağımızdan da endişemiz yok. Ama diğer ilçelerde de çok iyi gidiyor gerçekten. Her bir ilçeye gidiyorum. Çok iyi gidiyor adaylarımız. Bazı ilçelerde zorluklarımız var mı? Var. İnşallah orada da bu kalan 19 günde gereken sıçramayı, işbirliğini yapacağız. Her birinize emeğiniz için, katkınız için, bugüne kadar desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hem şahsıma hem partimize olan emeğiniz için. Sağ olun. Bizi her zaman böyle güçlü karşıladınız, samimi karşıladınız, candan karşıladınız. İnşallah biz de bundan sonra sizlere candan yoldaş olacağız, candan hizmet edeceğiz, candan bir başkan olacağız. Mücadelemizi el birliğiyle güçlendireceğiz. Çok teşekkür ediyorum herkese.